Merhaba YouTube ailesi. Bugün hemen hemen herkesin bir numaralı gündem maddesi haline gelen, sürekli konuşulan, yıllar geçse de aylar geçse de herkesin sürekli bir uzmana sorma ihtiyacı hissettiği makro iktisadın, makro ekonominin en önemli gündem maddelerinden biri olan enflasyon konusunu gündeme alacağız. Bu tabii benim bu videoyu çekmedeki bir amacım da bir önceki videomda bununla ilgili çok sayıda sorunun gelmesi, özelden yöneltilen soruların olması bu videoyu çekmek için bir gerekçe haline getirdi. Gördüm ki aslında birçok insan enflasyonla ilgili birçok konuyu merak ediyor. Enflasyonu ortaya koyan faktörleri öğrenmek istiyor ve hatta en çok merak edilen soruların başında da dünya ülkelerinde enflasyon, özellikle gıda fiyatları düşerken bizde neden sürekli yükseliyor enflasyon şeklinde oluyor. En önemli sorulardan bir tanesi de enflasyon oranı düştüğü halde fiyatlara bu neden yansımıyor? Aslında bir önceki videoda bu sorunun cevabını vermiştim ama yine bu videoda da en sonda buna kısaca değineceğim. Hatta küçük bir örnekle de pekiştirmeye çalışacağım. Gelin isterseniz şimdi tüm bunları bir kenara bırakalım. Enflasyonun tanımıyla başlayalım. Hani bizim İktisat yüz bir dediğimiz iktisat öğrencilerinin iktisada giriş dersinde aldığı ve birçoklarınızın da gazete haberlerinden ya da konunun uzmanlarından öğrendiğiniz üzere enflasyon fiyatlar genel seviyesindeki sürekli, genel ve hissedilir artışı ifade eden bir kavram. Yani bu şu demek oluyor: cebinizdeki parayla bir önceki dönem satın alabildiğiniz mal ve hizmet ürünleri bir sonraki dönem ne kadara alabileceğinizi ortaya koymaya çalışan bir kavram. Tabii bunun hesaplaması çok karışık ve çok farklı. Bunun için ürün sepetleri oluşturuluyor, belli bir matematiksel, istatistiksel hesaplamalar ve formüller kullanılıyor. Biz bu videoda tabii ki bunlara girmeyeceğiz. Ama üzerinde duracağımız konu enflasyonu ortaya koyan koşullar olacak. İsterseniz enflasyonu ortaya koyan koşullara bir bakalım. Birden fazla olgu enflasyonu belirliyor demiştim ya. İşte bu olguların başında döviz ve faiz oranları geliyor. Yani döviz ve faiz oranlarının değişimi genel fiyat düzeylerini daima etkiliyor. Bundan sonra gireceğiz. İkinci maddeye bakalım. İkinci maddede tekelleşme ve dış ticaretteki fiyat anlaşmaları. Özellikle dış ticaretteki korumacılık anlayışı. Örnek veriyorum, Sırbistan'dan gelen domatesin belirli bir şekilde gümrük vergilerinden muaf tutulup ülke içi üretimdeki domatesin vergiye tabi olması gibi. Buna yasal olmayan ama bir şekilde yasallaştırılan fiyat anlaşmaları diyebiliriz. Bunlar enflasyonu doğurabilen faktörlerin arasında geliyor. Üçüncü madde olarak sayabileceğimiz konu para arzındaki artış. Biz buna iktisatta emisyon diyoruz. Yani nedir emisyon? Merkez Bankası'nın belirli bir dönem içerisinde piyasaya sürdüğü para, T L. Sürekli para basımı yani. İşte bu sürekli para basımı, para arzının artması dediğimiz bu konu piyasaya daha çok sürüldüğü için, yani paranın çoğalması Enflasyonist bir baskıya neden olabiliyor. Dördüncü faktör aslında en önemli faktörlerin arasında geliyor global anlamda düşündüğümüz zaman ham petrol fiyatlarındaki kontrol edilemeyen, hükümetlerin kontrol edemediği fiyat artışları. Doğal olarak bunlar neye yansıyor? Ülke içindeki akaryakıt fiyatlarına. Akaryakıt fiyatlarının artması doğal olarak A'dan Z'ye tüm mal ve hizmetlerindeki fiyat artışlarına neden oluyor. İşte buna da biz otomatikman enflasyonist bir etki yaratabilecek gözüyle bakabiliyoruz. Bir diğer beşinci maddemiz enflasyonu doğuran olgular arasında bütçe açığının milli gelire oranının etkisi. Bu çok önemli bir konu çünkü aşırı vergilendirilmeye gidilmesi, vergilendirilmesi milli gelirdeki payımızın devlete tekrar tahsis edilmesi anlamına geldiği için satın alma gücümüzün düşmesi, e, satın alma gücümüzün düşmesiyle mal ve hizmetler olan talebimizin artması ya da azalması gibi faktörleri doğurabiliyor. Bu da enflasyonist bir ortama neden olabiliyor. Bir diğer nokta ise aslında Türkiye'nin içinde bulunduğu durum, bana göre üzerinde uzun uzun tartışılması gereken husus, üretimin talebi karşılayamaması, yani bizim talep enflasyonu dediğimiz kavram. Yani bu ne demek? Talep üretimden daha fazla, arzdan daha fazla ise yine bir enflasyonist ortam oluşabiliyor demek. Tabii biraz kavramsal geliyorum. Bu kavramsal girişleri e, az sonra örnekle pekiştirmeye çalışacağım. Çünkü iktisat biraz kavramsal bir alan. Bu noktada örneklerle, günlük yaşamdaki örneklerle bunları pekiştireceğim. O yüzden gelin isterseniz şimdi az önce saydığım faktörleri birer birer açarak başlayalım ve sondan başa doğru gidelim. Yani talep enflasyonu ile gidelim. Nedir talep enflasyonu? Yani toplam talebin toplam arzdan daha yüksek olması durumunda ortaya çıkıyor. Yani şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki bir e, ekonomi var. Bu ekonomi içerisinde satın almak, e, satılmak için üretilen sadece on tane kalem var. Ama bu on kalemi satın almak isteyen yirmi kişi var. Şimdi bu kalemin birim fiyatı bir lira ise yirmi kişiden sadece on kişi bu kalemi alabilir. Geri kalan on kişi alamaz. Ama onlar da bu kalemi almak zorunda. O zaman ne yapılıyor? İşte kaleme olan talep birebir oranda daha fazla olduğu için otomatikman kalemin fiyatı yükseliyor. Dolayısıyla daha çok parası olan kalemi satın alabiliyor. Daha az parası olan da kalem yerine onu ikame edebileceği başka bir ürüne yöneliyor. İşte bunu domateste düşünün, biberde düşünün, patateste düşünün şimdi. Örnek veriyorum. Ee, bir ekonomide üretilen domates bir ton.
Ee, ancak iki tonluk bir talep var. bir tonluk talebe iki tonluk bir talep geldiği için, bir tonluk arıza iki tonluk talep geldiği için tam iki kat oranında bir e, talep söz konusu olacak. Bu durumda domatesin kilosu bir liraysa otomatikman iki kat daha artış olacağı için domatesin fiyatının iki lira olması beklenir. Çünkü alıcısı çok. Alıcısı çok olduğu için de bu neye düşüyor? Kara borsaya düşüyor. Bunu biz özellikle nelerde görüyoruz? Ee, YouTube ailesi, futbolla ilgileniyorsanız e, futbol maçlarında görüyoruz. Kara borsa bilet. Çünkü bir maçı seyredebilecek kişi sayısı bellidir. Stadyumun kapasitesi elli bindir. Ancak altmış bin kişi, yetmiş bin kişi o biletlere hücum ettiği zaman ne oluyor? Biletler satılan fiyattan çok daha yüksek bedele alıcı bulabiliyor. Kara borsa dediğimiz husus. İşte biz buna talep enflasyonu diyoruz. Bu talep enflasyonu çok önemli bir konu. Neden? Çünkü bir ülkedeki ekonomik büyüme döneminde işsizlik oranı düşüyor. Talep enflasyonu yaşandığı zaman. Dolayısıyla işsizlik oranı düştüğü için ne oluyor? İnsanlar daha fazla harcama yapmaya başlıyor. Bu neye neden oluyor? Belirli mallara olan talepler artıyor. Şimdi ekonomi büyüme döneminde büyüyoruz. Ne oldu? İşsizlik oranı düştü. Yani insanlar daha çok işe girdi. Daha çok işe girdiği için ne oldu? Daha fazla harcama yapmaya başladılar. Çünkü cepleri para gördü. Daha fazla harcama yaptığı zaman ne oldu? Talep arttı. E bu talep artışı neye neden oldu? Fiyatların yükselmesine neden oldu. Nitekim aslında bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu durum buranın getirdiği bir sonuç. Ta iki bin on birlere, iki bin on ikilere gelirsek o yüksek hızlı büyüme, inşaata dair yüksek hızlı büyümenin getirdiği bir olgu. Zamanla talebi karşılayabilecek üretimin sağlanamaması. Evet, gelelim bir diğer unsura, maliyet enflasyonuna. Maliyet enflasyonu az önce söyledik ya, enflasyonu doğuran olgularda ham madde fiyatlarının artması, ham petrol fiyatlarının artması, akaryakıt fiyatlarının artması durumunda ortaya çıkan bir durum. Yani iş gücü ve enerji giderlerinde meydana gelen artışlar o ürünün fiyatlarını doğrudan etkiliyor. Dolayısıyla diyelim ki siz e, asgari ücret arttı. Sakın kızmayın ama gerçek bu. Asgari ücret arttı. Petrol fiyatları yükseldi. E bir ekonomide üretim yapan bir işveren bu artışları doğal olarak nereye yansıtmak zorunda? Ürettiği ürünün satış fiyatına yansıtmak zorunda. Üretilen ürünün satış fiyatına artış oranı kadar bir artış yansırsa karşımıza ne çıkıyor? Enflasyon çıkıyor. Çünkü diğer tarafta insanların alım gücü sabit kalıyor. Asgari ücretin artış oranından daha yüksek bir oranda maliyet artışı yaşanırsa karşımıza hem talep enflasyonu hem de maliyet enflasyonu çıkabiliyor. Bu da fiyatların yukarıya doğru baskılanmasına neden oluyor.
Az önce söylediğim enflasyonu ortaya koyan olgulardan gelelim para arzının artışı konusuna. Bakın bu çok daha riskli bir konu. Çünkü para arzı e, ayrı bir video mutlaka çekilmesi gereken bir konu. Merkez Bankası'nın ilgili ekonomide dönmesi gerektiği, sirkülasyona soktuğu toplam paraları ifade eden bir kavram. Dolayısıyla bunların bir yasal karşılığının olması gerekiyor. Bu yasal karşılık ya dövizle ya da altınla olmak zorunda ki ekonomide güven ve istikrar, yabancı ülkelerde de bu ekonomiye karşı daha büyük bir güven oluşsun. Dış ticaret hacminin artması için, ödeneme, ödeme bilançosunun sağlıklı yürütülebilmesi için. Ancak bunlar yoksa Merkez Bankası sürekli enflasyonu baskılamak için para arzı, para basarsa, insanların cebine daha çok para koyarsa bu daha ciddi bir enflasyona neden olur. İşte Türkiye'de ne yazık ki bunu yaşamış son dönemlerde e, siyasi tartışmalardan bunu hatırlayabilirsiniz. Özellikle iki bin sekiz finansal krizinde tüm dünya genelinde de buna benzer genişletici para politikalarının uygulandığını ama akabinde de enflasyonun ileri bir şekilde de e, bir baskı haline dönüştüğünü ve tüm dünyanın iki bin sekiz krizinden etkilenerek iki bin on ikiden itibaren böyle bir enflasyon oranına girdiğini görüyoruz. Bu da ciddi bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Enflasyonu ortaya koyan en önemli faktörlerin başında bir de enflasyonist beklentiler geliyor. Yani siz o ekonomide güven ve istikrarı kaybederseniz e, o toplumu oluşturan bireyler beklenti içerisine giriyor. Enflasyon yükselecek düşüncesiyle. E, satıcılar enflasyon nasıl yükselecek düşüncesiyle fiyat dengesini, mekanizmasını sürekli yüksekte tutmaya çalışıyor. Çünkü bir sonra satın alacağı ham maddenin ya da e, stoğun yükseleceği, fiyatının yükseleceği endişesini taşıyor. Bu da enflasyonist bir baskı yaratıyor ve fiyatların sürekli yukarıya doğru yükselmesine neden oluyor. Bakın çok spesifik bir örnek vereyim. bin dokuz yüz yetmişlerde İtalya'da stagflasyon döneminde buna benzer bir olay yaşanmıştı ve İtalya'da sürekli fiyatlar yukarıya doğru yükselmişti. Akabinde de daha ciddi sorunlar yaşıyor insanlar, özellikle hane halkları. Hane halkları derken de şüphesiz evleri, insanları, kendinizi, beni, sokaktaki herkesi, tanıdığınız herkesi kastediyorum. Dışsal şoklar dediğimiz bir unsur. Hani enflasyonu doğuran faktörlerde ilk sıraya koymuştum ya, e, döviz fiyatlarının artışı, efendime söyleyeyim faiz oranlarının yükselmesi, ani değişimleri, düşüşü gibi faktörler. Onların da ötesinde dışsal şoklar dediğimiz doğal afetler, siyasi istikrarsızlıklar ve uluslararası piyasalardaki dalgalanmalar gibi faktörleri de bunun içerisine dahil edebiliyoruz. Bu durumda ne oluyor? Yaşanabilen olumsuz tablo fiyatlar genel seviyesini yukarıya çıkarabiliyor. Buna en verebileceğimiz en güzel örnek şüphesiz iki bin yirmi döneminde yaşadığımız Pandemi süreci. Bu pandemi sürecinde birçok sektörde arz kısıtlamaları yaşandı. Yani üretim sorunları yaşandı. Birçok sektörde yaşanan üretim sorunları da fiyatların özellikle tedarik zincirlerinde yaşanan aksamalar nedeniyle yükselmesine neden oldu. Hatırlarsanız e, çipler, e, Tayland'da, Hong Kong'da üretilen çipler e, tüm dünyaya gönderilemedi. Uluslararası gemi taşımacılığında sorunlar yaşandı. Hava taşımacılığında sorunlar yaşandı. Karayolu taşımacılığında sorunlar yaşandı. Tedarik zincirinde yaşanan bu aksamalar nedeniyle de birçok sektörde de e, ham maddeye erişim sorunu baş gösterdi ve akabinde de fiyatlar tüketiciye daha yüksek miktarda arz edildi. Gelelim sevgili YouTube ailesi en önemli ama en önemli, bana göre en önemli enflasyonu ortaya koyan faktöre, üretim azlığına. Evet, üretim azlığı aslında tüm bu saydığımız faktörlerin çok daha önünde ve e, en kapsayıcı şekilde de e, belirgin bir şekilde de karşımıza çıkan enflasyonu doğuran faktörlerin arasında geliyor. Neden? Çünkü üretim azlığı dediğimiz zaman toplam talebin karşılanamaması anlamına geliyor. Siz bir ülke içerisinde yeteri kadar üretim yapıyorsanız toplam talebi her zaman karşılarsınız. Eğer yeteri kadar üretim yapamıyorsanız bu fiyatların artmasına yol açıyor. Tabii üretim azlığının birden fazla nedeni var. Neden üretim azlığı yaşanabiliyor? Bunları sayalım. Bunlar çok önemli. Aslında bu, bu açıklayacağım husus bizde e, Türkiye'de fiyatların neden sürekli yükseldiğini, e, tüm dünyada fiyatların aşağı inerken bizde neden yukarıya çıktığını da açıklayan bir bakış açısı olacak. Eğer şayet çok net bir şekilde dinleyebilirseniz. Üretim neden az olur bir ülkede? Dört temel faktör bir araya gelir. Bunlar nedir? Ham madde kıtlığı, iş gücü eksikliği, yatırım eksikliği ve teknolojik gelişmelerin yetersizliği. Şimdi siz bir şey üretmek istiyorsanız, yeterli ham maddeniz yoksa, yani üretim için, üretim için gerekli ham maddeyi bulamıyorsanız ya da bu ham maddeyi pahalıya satın alıyorsanız bu sizin satış fiyatlarınızı doğrudan etkiler. Ham madde fiyatlarının artması üretim maliyetlerini arttırır ve bu da enflasyona yol açar. Örnek mi? Tarım ürünleri, gübre, tohum, zirai ilaç, mazot. Şimdi bunları pahalıya satın alan çiftçi pahalıya üretim yapmış olur. Bir maliyet enflasyonundan bahsediyorum şu an. Bu maliyet enflasyonu neye neden olur? Ürettiği domatesin satış fiyatının alıcıya daha yüksek gitmesine neden olur. Önceden bir liraya ürettiği bir domatesi, kilosu bir liraya ürettiği domatesi iki liraya üretirse bu iki lira, yani yüzde yüz artış Komisyoncudan halcıya, halciden tüketiciye kadar gelen zincirlemede belki de yüzde beş yüz, yüzde bin arasında bir fiyat artışına kadar gelir. Nitekim üç liraya paz-, e, tarlada satılan biberin, üç liraya tarlada satılan biberin, tonajı demiyorum, kilosu diyorum bakın. üç liraya satılan biberin pazarda elli liraya altmış liraya kadar yükselmesinin nedeni de budur. Çünkü çiftçi bunları üretmek için ham maddeye ulaşamıyor. Az önce söyledim ya ham maddesini çiftçinin. Neydi? Tekrarlayalım. Zirai ilaç, gübre, mazot. E bunları pahalıya satın aldığı zaman da pahalıya veriyor. İşte ham madde kıtlığı üretim azlığına neden oluyor. İkincisi iş gücü eksikliği üretim azlığında. İş gücü eksikliği nedir? Nitelikli iş gücünün olmadığı ya da bulunamadığı dönemlerde iş gücü yeterince kullanılamıyor. İş gücü yeterince kullanılamayınca ne oluyor? İş gücü maliyetlerinde artışlar yaşanıyor. Firmalar daha az üretmek zorunda kalıyor çünkü. Firmaların daha az üretmesi bakın neye neden oldu? Üretim azlığına. Bu da talep enflasyonundan bahsediyorum şu anda aslında. Nitelikli iş gücü bulamamak ya da insanların iş beğenmemesi, bunun birçok nedeni vardır. O da ayrı bir tartışma konusu. Bize neye neden oldu? Üretim azlığına. Üretim azlığı nedeni neye neden oldu? Talep enflasyonuna. Bu kadar. Gelelim üçüncü maddeye. Bakın üçüncü maddemiz neydi? Yatırım eksiklikleri. Yatırım eksikliklerini açıklayabileceğimiz en önemli unsur ekonomik belirsizliklerdir. Ekonomik belirsizliklerin olduğu bir ortamda firmalar yeni yatırım yapmaz. Yabancı sermaye o ülkeye girmez. Ve bu da üretim kapasitelerinin neye neden olmasına neden olur? Artmamasına neden olur. Üretim kapasitesi artmayınca e, talep sürekli varsa yine neye neden oldu? Üretim azlığına. E, üretim azlığı neye neden oldu? Yine talep enflasyonuna. Bakın yine fiyatlar seviyesini yükselttik elimizde olmayan nedenlerden dolayı. Üretim azlığının en son maddesi neydi? Teknoloji gelişimlerin yetersizliği. Teknoloji gelişmelerin yetersizliği, yani şöyle düşünün. Bir tarafta eliyle to- ürettiği domatesi toplayan çiftçi, diğer tarafta bunu makinayla toplayan Amerikalı çiftçi. Bir tarafta domatesi eliyle tarlaya tohumunu ekmeye çalışan çiftçi, diğer tarafta bunu makinayla ekmeye çalışan çiftçi. Bunu sanayileşmeye vurun. Bu tarımsal örneğiydi. Bir tarafta elinde cetvelle ölçüm yapmaya çalışan usta, diğer tarafta bunu yarı robotik ya da yarı kodlama yöntemiyle yapan Kodlamayla bu işi çözen Amerikalı sanayici. İşte teknolojik gelişmelerin yetersizliği üretimin daha verimli hale gelmemesini sağlar. Bu da neye neden olur? Üretim miktarlarını sınırlar. Üretim miktarlarının sınırlanması da otomatikman bize tekrar enflasyon olarak gelir. Yani eski teknolojiyle çalışan bir fabrikada bakım maliyetleri her zaman daha yüksektir. Ve bu bakım maliyetleri kime yansır sevgili YouTube ailesi? Tabii ki sana, bana. İşte üretim azlığının enflasyona etkisi kaçınılmaz şekilde, belirgin bir şekilde ceplerimize yansır. O yüzden çok önemli bir konudur. Şimdi gelen sorulardan devam edelim. Bir sorumuz ne diyordu? Bize diyor ki bir sorumuz, ee, neden bazı ülkelerde enflasyon düşerken bizde halen yüksek görülüyor? Nedenini az önce anlattım. Üretim azlığı, maliyet, yabancı sermayenin girmemesi, dışsal şokları daha derinden hissetmemiz. Siz ham maddeye erişimde, iş gücünü bulmakta, yatırım eksikliğinde, teknoloji yetersizliğinde sorun yaşıyorsanız ürettiğiniz ürünün maliyeti yüksek olur. Ancak bunlara daha kolay erişen toplumların ürettiği ürünlerin maliyeti daha düşük olur. E daha düşük ürün maliyetle üretilen bir ürün tüketiciye daha düşük fiyatla gelir. Daha yüksek maliyetle üretilen bir ürün de şüphesiz ki tüketiciye daha yüksek fiyatla ulaşır. Enflasyon e, bir diğer sorumuz da şuydu. E, bunu bir önceki videoda açıklamıştım ama yine hazır yeri gelmişken açıklayayım. Bir önceki videomuzda açıkladığım üzere enfla- diyor ki enflasyon düşerken bu neden fiyatlara yansımıyor? Evet. Şimdi bunun nedenini açıklamıştım bir önceki videoda. Aslında enflasyon düşmüyor. Enflasyondaki artış oranı düşüyor. Yani ne diyor? Enflasyon artış oranımız yüzde on puan düşerek yüzde elli iki oldu. yüzde elli iki olması demek ne demek? Enflasyon yüzde elli iki oldu demek. Enflasyon sıfır değil ki. Fiyat niye sıfırlasın? Yerinde saysın. Enflasyonun eksi o şekilde açıklanması gerekiyor ki fiyatlar düşsün. Matematikle bunu çözebiliyoruz demiştim. Ee, şöyle örnek vereyim. Siz bir e, bölüm başkanısınız diyelim ki ya da bir işte okulda müdürsünüz. Sınıfınızın kontenjanı diyelim ki yüz. yüz. Ee, o sene sınıfınıza on öğrenci, yüzde on kontenjan arttırımı yapıldı. Ne yapıldı? yüzde on kontenjanla sizin sınıfınıza yüzde on, yüz on öğrenci alındı. Bir sonraki dönem tekrar yüzde on denildi. yüzde on ne demek bu? yüz onun yüzde onunu aldığımız zaman yani on bir daha ekleyelim, yüz yirmi bir öğrenci oldu kontenjanınız. Bakın bir sonraki dönem dediler ki kontenjan sıfır. Kontenjan sıfır. Yani yüzde sıfır.
Demek ki sizin şimdi şeyiniz kaç? Kontenjan yüz yirmi bir. Niye düşmesini bekliyorsunuz? Yüzde sıfır olduğu halde bile bakın fiyatlar aynı kaldı. Oysa enflasyonu nasıl açıklıyorlar? Bir önceki döneme yüzde göre yüzde beş düşerek yüzde elli oldu diyorlar. Yüzde beş düşerek bu örnekte yüzde beş düşse yüzde yirmi birin yüzde beşi buraya eklenecek. Yani on, yüzde otuz, yüz otuz öğrenci alınacak. Bakın kontenjanınız yüzde yüz yirmi birden yüz otuza yükseldi. Dolayısıyla fiyatlar genel seviyesindeki artışı etkileyen bir durum söz konusu burada. Artışı etkiliyoruz. Evet sevgili YouTube ailesi, enflasyonla ilgili anlattıklarım e, ve sizin kafanıza takılan sorular olursa lütfen altta yorumlara yazın. Sorularınızı cevaplamaya çalışalım ve e, beni takip etmeyi ve beğendiyseniz ufak bir beğen atmayı unutmayın. Teşekkürler.